Yurttaşlık bilinci hep ideolojik kavramlar üzerinden insanlara anlatıldı. Ülkeler ulus devlet bağı kurmak için çocuklara bir şey inşa ederken aslında başka şeyleri yok etti. Bu tarz eğitim yaklaşımları da dünyada ırkçı ekstrem düşüncelerin ortaya çıkmasına meydan verdi. Bahsettiğim mevzu hemen hemen dünyanın bütün ülkelerinde yaşanıyor. Yurttaşlar asıl bilmeleri gereken şeyler konusunda bilgisiz bırakılmış ve çoğu devletlerinin kurumları nasıl işliyor bilmiyor. Bazılarının hiçbir fikri bile yok. Bu yüzden bugün İnsan Hakları Bildirgesi'ni tekrardan hatırlatmayı gerekli gördüm. 72 sene önce tanımlanmış ve evrensel olarak kabul görmüş İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'ni madde madde anlatacağım. Bu şekilde bir anlatım tercihinde bulunmamın sebebi bu yasaların samimiyetini ölçmek değil. Bunu yapmamın nedeni dünyada 192 ülkenin altına imza attığı bu hakların tüm insanlar tarafından bilinmesi. Çünkü bugün birçok ulus devlet tarafından kabul görmüş ama birçok insan tarafından üstünkörü bilinen ya da hiç bilinmeyen bu haklar yakın gelecekte yaşanacak insanca yaşamın temelleri niteliğini taşıyor. Artık maddelere geçelim. Az önce belirttiğim gibi yasaların samimiyetini ölçmeyeceğiz. Ama ülkelerin kurumlarının bu yasaların uygulanmasındaki samimiyetini ölçeceğiz. Madde 1. Hepimiz özgür ve eşit doğarız. Bütün insanlar özgür, onur ve haklar bakımından eşit doğarlar. Akıl ve vicdana sahiptirler. Birbirlerine karşı kardeşlik anlayışıyla davranmalıdırlar. Evet, gerçekten de sadece tam doğum anında ve tam ölüm anında tüm insanlar özgür, onur ve haklara sahip. Doğumun sonrasında ya da ölümün öncesinde ise tüm insanların özgürlükleri ve onurları bulunduğu şartlara göre farklıdır. Afrika'dan örnek vermeyeceğim. Bence her ülkenin hemen her semtinde evrensel yurttaşlık haklarının çiğnendiği bir Afrika vardır. Sadece dünyanın bazı yerlerinde olan eşitsizlik o kadar aşırı bir durumda ki bu rahatsızlığı görüp sıkılmamak için rahatsız olmak gerek. Peki neden dünyanın hiçbir yerinde ortalama standart bir değer yok? Neden maddi olanaklar ortalama insani bir yaşam oluşturmak için ayrılmıyor? Cevabın büyük bir kısmı birinci maddenin sonundaki cümlede verilmiş aslında. Akıl ve vicdan sahipleri birbirlerine karşı kardeşlik anlayışıyla davranırsa çözümsüz sorun kalmaz. Madde 2. Herkes ırk, renk, cinsiyet, dil, din, siyasal ya da başka herhangi bir düşünce, ulusal ya da toplumsal köken, servet, doğuş veya başka herhangi bir bakımdan ayrım gözetilmeksizin bu bildiride ilan olunan tüm haklardan ve özgürlüklerden yararlanabilir.
Irkçılık. İşsizliğin ve yoksulluğun yükseldiği zamanlarda bazılarının siyasi malzemesi olur ve apaçık kullanılır. Hem de ileri medeniyet diye tabir ettiğimiz devletlerde. Bizde de kullanılırdı. Ama eskisi gibi değil. Bizde daha çok kültürel düzeydedir. Hep sorulur ya, nerelisinden neresindene kadar. Adamlığı memleketine göre belirliyoruz. Rengine göre sınıflandırmada ise siyahi olanları Amerika'da otobüse farklı kapılardan bindirirlerdi. Otobüste önde oturan insan sen arkaya otur zenci derdi. Şık bir davette ise dışarıdaki tuvaleti kullan. Cinsiyete göre ise mevkilendirme ve ücretlendirme. Bir kadın bir erkek meslektaşıyla aynı kıdeme ve performansa sahip olsa bile daha az ücret alır. Neden ben daha az maaş alıyorum diye sorar. Çünkü sen kadınsın cevabını alır. Din ve dile göre ötekileştirmede ise Suudi Arabistan'da Müslüman olmadığını açıkça belirtirsen infaz edilirsin. Türkiye'de bir sürü Latin dilinin konuşulduğu bir restoranda Kürtçe konuşursan hor görülürsün. Bu mevzu eskisi kadar olmasa da ülkemizde halen bir sorun gibi duruyor. Halbuki rahatsız olunmasına gerek yok. Artık ülkemizde devletin Kürtçe yayın yaptığı TV kanalı var, okullar var. Bugünkü iktidarımız yaptı. Ülkemizin şu anda iktidar partisiyle ittifak içinde bulunan en sağ görüşlü partileri de bu durumdan rahatsız değil. Rahatsız olsalar söylenir. Biz de duyarız. Hazır dil mevzuna girmişken bir şey daha belirteyim. Bir de yabancı dilleri aksanlı konuşmak için gösterilen çabaları tam anlamıyorum. Eğer eziklikten ya da ötekileştirilmekten dolayı ise çabanızın sebebi kendinize haksızlık ediyorsunuz. Yok ben oyuncu olacağım ya da ajan olacağım diyorsanız o zaman zorlayabilirsiniz. Yalnız bu çabalama neticesinde aksansız konuşmayı başarmaları onlara aksanlı konuşanları aşağılama hakkı vermez. Ayrıca aksanlı konuşma insanı küçültmez. Daha şirin gösterir. Aynı şive gibi. Neredeyse dünyadaki tüm komedyenler bunu kullanır. Madde 3. Yaşamak, özgürlük ve kişi güvenliği herkesin hakkıdır. Yaşamak kavramı bir insanın özgürce kendi başının çaresine bakması mıdır? Avlanma hakkının kral tarafından yasaklandığı zamanlarda ormanda geyiklerin avlanması sadece kral için olursa mümkün olurmuş. Yani böyle bir ortamda insana yaşama hakkını kral ekmek vererek sağlıyor. Kendi başının çaresine bakmasına bile izin vermiyor. Eğer insana bir imkan sunulmuyorsa kendi başının çaresine nasıl bakacak? Ama günümüzde de her şeyi bir izne bağlamış durumdayız. Aslında ne iş yaparsanız yapın, bu işleri yapmak için izin almanız gerek. İzni almak için de şirketlere ya da kurumlara ödeme yapmanız gerekiyor. Ödeme yapabilecek ücreti yurttaşlara sunmazsanız bu yeni oluşturulan yapı nasıl yürüyecek merak ediyorum.
Düzenlemelerimiz toplama bilgisayar gibi olunca hiçbiri birbirleriyle uyuşmuyor tabii ki. Aygıt çakışmalarının sonu gelmiyor. En basit inşaat sektöründe Türkiye'min dününe baktığımda bu istediğin yeri git çevir sonra benim diyebilme serbestliği günümüz çarpık kentleşmesini doğurdu. Şimdi daha sağlam ve düzenli şehirleşme için her şeyi denetleyen kamu ve özel kurumları var. Yani insanlardan daha düzenli semtlerin oluşturulması için para alınıyor. Ben kendi çevremdeki manzaraya baktığımda planlı bir şehir yapılanması görmüyorum. Siz görüyor musunuz? Madde 4. Hiç kimse kölelik veya kulluk altında bulundurulamaz. Kölelik ve köle ticareti her türlü biçimde yasaktır. Kölelik farklı isimlerde sürüyor. Paranın gücünü her şeyin üstüne koyduktan sonra köleliğin yeni adı ucuz iş gücü oldu. Teknolojik ve ekonomik olarak gelişmiş olan devletler bile ülkelerinde Afrikalı, Uzak Doğulu, Latin ya da Orta Doğulu fakir halklarını ucuz iş gücü olarak her alanda kullanıyor. Kimisi izinleri olmadığında mafyanın elinde onuru ve haysiyeti yok olmuş şekilde yaşam mücadelesi veriyor. Dünyada olup biten bu tür durumlara yeni isimler koyunca kölelik bitmiyor. Bu yapılan hak gaspına yeni isim bulmacalar bir nevi kılıf uydurmaktır. Gönüllü köle olur mu? Madde 5. Hiç kimseye işkence yapılamaz. Zalimce, insanlık dışı veya onur kırıcı davranışlarda bulunulamaz ve ceza verilemez. Az önce bahsettiğim gibi insanları tarlalarda ve sanayi kentlerinde ortalama insani yaşamın alt seviyelerine yaşamaya mahkum etmişler ve bu mahkumiyet altında hayatlarını sürdürmek için yalnız bırakılmışlar. Aşağıya koyduğum linklerden dünyada olup biten köle tacirliği ile ilgili bazı örnekleri görebilirsiniz. Madde 6. Herkesin her nerede olursa olsun hukuksal kişiliğinin tanınması hakkı vardır. Yurttaş her yerde yurttaş olmalı. Ama hiçbir yerde yurttaş gibi hissedemiyorsunuz artık. Müşteriyiz. Müşteri her yerde müşteri. Ama yurttaş her yerde yurttaş değil. Madde 7. Herkes yasa önünde eşittir ve ayrım gözetilmeksizin yasanın korunmasından eşit olarak yararlanma hakkına sahiptir. Bağımsız bir yargı hakkımız var. Torpil yok. Bizde atasözü var. Devlet-i Osmaniye halide terfi-ü temayüz ilim irfan ile olmaz. Ya olacak kuvvetli iltimas, ya olacak madeni haz, ya da olacak ten ile temas. Kan parası da yok. Arabayla birini çarparsın, yanlışlıkla birini vurursun, yanlışlıkla. Sonra da parasını öder, kurtulursun. İnsan alınır satılır bir meta olursa kan parası da olur tabii. Bu böyle olmaz ama şu an için böyledir.
Madde 8. Herkesin anayasa ya da yasayla tanınmış temel haklarını çiğneyen eylemlere karşı yetkili ulusal mahkemeler eliyle etkin bir yargı yoluna başvurma hakkı vardır. Tek bir hüküm yok. Hükümler var. Bak bence bu kanunu namussuz güçlüler iyi kullanıyor. Her türlü dalavereyi yapıyor, sonra ispatla diyor. 10 yıl geçince de zaman aşımına vuruyor ya da herkes unutuyor. Ki artık trendlerin saatler içinde değiştiği dünyada unutma eylemi daha kısa sürüyor. Madde 9. Hiç kimse keyfi olarak yakalanamaz, tutuklanamaz ve sürgün edilemez. Kurnaz paralı yurttaşlar bu haklarını da çok iyi kullanır. Ama memleketi için yaşayan düşünür, yazar, çizer, aktivist insanlar nedense genellikle başka ülkelerde ölüyor. Madde 10. Herkes haklarının ve yükümlülüklerinin veya kendisine yöneltilen herhangi bir suçlamanın saptanmasında tam bir eşitlikle davasının bağımsız ve tarafsız bir mahkemece adil bir şekilde ve açık olarak görülmesi hakkına sahiptir. Madde 11. Bir suç işlemekten sanık herkes, savunması için kendisine gerekli bütün güvencelerin sağlanmış olduğu açık bir yargılama ile yasaya göre suçluluğu kanıtlanmadıkça suçsuz sayılır. Hiç kimse işlendikleri sırada ulusal veya uluslararası hukuka göre suç sayılmayan fiil veya ihmallerden ötürü mahkum edilemez. Hiç kimseye suçun işlendiği sırada uygulanmakta olan cezadan daha ağır bir ceza verilemez. Düşman dahi olsa hiç kimse kapalı kapılar ardında yargılanıp idam edilmesin. Madde 12. Kimsenin özel yaşamına, ailesine, konutuna ya da haberleşmesine keyfi olarak karışılamaz. Şeref ve adına saldırılamaz. Kanunlarda kişisel hayatın gizliliği var. Ama birileri herkesin ne çevirdiğini biliyor. Sadece söylemiyor. Strateji geliştiriyor. Bir de sanki bu gizlilik mevzu insanlar için artık eskisi kadar önemli değil. İnsanın kendini satmak zorunda olduğu bu dünyada kendini bir ürün olarak görmeye başladı ve her şeyi ifşa ediyor. Bunun yanı sıra bir de Amerika'daki bilgiyi kontrol eden ve satan teknoloji şirketleri elimize tutuşturdukları aygıtlarla yaptığımız hareketleri izleyip bizleri dinleyerek devasa veri madenleri oluşturuyor. Şimdi de iznimiz alınmaksızın bilgilerimizi istatistiki veri olarak tüm dünyaya satıyorlar. Şeref ve haysiyet konusuna gelecek olursak, birilerinin haysiyeti ve şerefi çok iyi korunurken, birilerinin şeref ve haysiyeti televizyonda, internette izleyicilere meze olmuş durumda. Hoşça kalın yurttaşlar.